Hi guys! Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün bu videoda sizlere severek kullandığım ve İngilizcemi geliştiren telefon uygulamaları ve internet sitelerinden bahsedeceğim. Bu önerdiklerimin birkaç tane ortak özelliği var. Bir kere hepsi ücretsiz. <laughs> Ücretli kısımları var fakat bizlere ücretsiz kısımları gayet yeterli. İkincisi, gerçekten düzenli bir şekilde çalışırsanız bu uygulamaların hepsi İngilizcenizi geliştiriyor. Geliştiriyor diyorum farkındaysanız, çünkü hiçbir uygulama veya internet sitesi size tek başına İngilizce öğretemez. Bunun için ekstra çalışmalar yapmanız gerekiyor ve ben bu kanalda da bunları sırayla yavaş yavaş paylaşacağım. Önerilerimden önce bu uygulamalarla ilgili birkaç dipnot eklemek istiyorum. Şimdi bu telefon uygulamaları veya internet siteleriyle ilgili birkaç bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bir kere öncelikle telefonunuza indirdiğiniz bu İngilizce geliştiren, İngilizce gelişimini destekleyen uygulama sayısını abartmayın. Yani telefon uygulamanızda hiçbir şekilde kullanmadığınız on tane, on beş tane İngilizce geliştiren uygulama olmasın. Gerçekten kullanın ve o uygulamaların veya internet sitesinin hakkını verin. Zaten bu uygulamalar ücretsiz olduğu için kullanmadığınız zaman, sıkıldığınız zaman silin, yerine yenilerini kullanacaklarınızı indirin. Çünkü kalabalık bir telefon, kalabalık bir zihin demek ve biz ne kadar çok uygulama indirirsek, ne kadar kalabalık bir çalışma programı yaparsak İngilizce çalışma olasılığımız o kadar düşecek. Benim her zaman mottom şudur: az çoktur. Az İngilizce öğreten uygulama, çok çalışma. Ve en önemli ipucum da hakkını verin. Bir uygulama indirdiniz, her gün on veya on beş dakikanızı o uygulama üzerine çalışarak geçirin. Çünkü düzenli, istikrarlı yapılmayan hiçbir şeyde başarılı olamazsınız. sekiz tane önerim olacak. Bunları az kullandığımdan çok kullandığıma doğru gideceğim. sekizinci önerim en sevdiğim ve aktif olarak da şu an en çok kullandığım, hatta İngilizcemi geliştirmede en çok yardımcı olan uygulamalardan biri. Birinci uygulama, İngilizce öğrenmeye çalışan herkesin hayatında en az bir kere kullandığı <laughs> Duolingo. Duolingo bir oyun gibi aslında ve birçok kişinin de bildiğini biliyorum. Ben Duolingo'yu geçen sene ücretli kısmını satın aldım ve üç yüz altmış beş günlük seriyi yapmak için bir yıl boyunca günde on veya on beş dakika Duolingo ile oynadım. Oynadım diyorum çünkü gerçekten oyun gibi. Zaten Duolingo'nun kurucusunun bir TEDx konuşması var. Türkçe altyazılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ben öyle izledim. Kendisine çok hayran kaldım, saygı duydum. Fakat Duolingo bir süre sonra bana çok faydalı olmadı. Çünkü çoğu şeyi sürekli ve sürekli tekrar ettiğini fark ettim ve konuşmama yönelik bir çalışma kapsamadığını fark ettim. Evet, Duolingo'nun çıkış amacı bu değil. Sizi konuşturuyoruz demiyor.
Birkaç bir şey de öğrendim Duolingo'dan fakat dediğim gibi benim ihtiyacımı karşılamadı ama sizler için şöyle faydalı olabilir. İngilizceye yeni başlamışsınızdır ve hani en azından canım bir şey istemiyor ama bir şeyler yapıyormuş gibi olayım derseniz Duolingo'yu indirebilirsiniz. Fakat şunu da biliyorum ki birçok dörtten beşten fazla dil bilen poliglotlar Duolingo'yu hiç önermiyor. Fakat dediğim gibi ben bir sene yaptım. Tamamen hırs odaklı. Çok da bana katkısı olmadı açıkçası. İkinci önerim bir sözlük. Hem uygulaması var hem internet sitesi var. İsmi Tureng. Tureng e, gerçekten e, çok doğru sonuçlar veriyor ve sadece mesela böyle kelime üzerinden çeviri yapmıyor. Cümle kalıplarını da çeviriyor. Ben sık sık e, Reel videolarımda Tureng'i kullanıyorum.
Take off.
Özellikle hani bir şeyin doğru olup olmadığından emin olmak için Tureng'i kullanıyorum.
Take off. Take off.
Sizler de hani bir sözlük arayışındaysanız İngilizce öğretmenlerinin önerdiği ve kullandığı bir sözlüktür. Üçüncü önerim bir internet sitesi. Bu da ücretsiz. İsmi Thesaurus. <laughs> Eş anlamlılar sözlüğü demek. Şimdi diyelim bir tane telaffuz etmekte zorlandığınız bir kelime var. Mesela ben rarely, rarely, nadiren anlamına gelen kelimeyi telaffuz etmekte çok zorlanırdım.
Rarely.
Sizin için hangi kelime ise o kelimeyi yazıyorsunuz. Rarely örneğinden yola çıkalım. Kelimeyi yazıyorsunuz. Arama tuşuna bastığınız zaman o kelimenin eş anlamlılarını ekranda görüyorsunuz. O kelimeyi telaffuz etmek size zor geliyorsa aynı anlama gelen başka bir kelimeyi, yani işte rarely yerine kelimesini kullanabilirsiniz.
Seldom.
En azından öğrenene kadar. Eş anlamlı kelimeleri öğrenmek için de bence mükemmel bir site. Bir göz atmanızı öneririm. Dördüncü önerim de bir sözlük. DeepL. <laughs> Telaffuzu biraz zor ama önemli değil. Ben e, genellikle ilk olarak DeepL sözlüğünü kullanıyorum. Neden? Çünkü bunun telaffuzunu çok seviyorum. Ama birçok İngilizce öğretmenleri bu sözlük hakkında birazcık e, temkinli olmanızı söylüyor. Çünkü bazen yanlış sonuçlar verebiliyor. Yani böyle yanlış bir cümle olduğu halde onu farklı bir şekilde çevirebiliyor. Nadiren karşınıza bu şekilde çıkabilir. Onun için dikkatli olun. İşte ben e, her zaman şöyle yapıyorum. Hep böyle bir kelimeyi iki farklı sözlükten bakıyorum. İşte DeepL'den telaffuz için faydalanıyorum. O önceki önerdiğim Tureng'in de işte doğru olup olmadığından emin olmak için kullanıyorum. Bir diğer önerim ise bir uygulama. Ücretsiz, reklamlı kısmı var. Siz reklamsız satın alabilirsiniz ama reklamlı kısmı da işinizi görüyor. İsmi Wo, Voscreen. Evet, böyle telaffuz ediliyor. Bu bir oyun gibi aslında. Böyle dizilerden, filmlerden, çizgi filmlerden kesitler var. İşte bir cümle çıkıyor. O cümlenin geçtiği bir çizgi film kesiti görüyorsunuz. Sonra e, bu cümle bittiği zaman iki tane seçenek sunuyor size. Biri doğru cevap, biri yanlış cevap. İşte doğruyu seçtiğiniz zaman puanınız birikiyor. Böyle bir sürü günlük hayattan cümleler, kalıplar görebiliyorsunuz. Ben e, yaz tatilinde Voscreen'den her gün bir konu e, çalışacak şekilde günde on on beş dakika oynuyorum, takılıyorum. Bana oyun gibi geliyor. Bu uygulamanın en sevdiğim yanı. Kategori seçelim. İşte can konusu olsun.
Can konusunu çalışıyorsunuz değil mi? Can konusunun e, can kelimesinin geçtiği cümleler duymak istiyorsunuz günlük hayattan.
I can't take this anymore. Goodbye, Chris.
Hemen Voscreen'den kategori bölümünden işte can seçtiğiniz zaman sadece can kelimesinin geçtiği film ve dizi kesitleri sunuyor size.
Forever.
Bu şekilde de o konuyu çalışmış oluyorsunuz. Ben çok eğleniyorum. Tavsiye de ederim. Bir diğer önerim hem internet sitesi hem uygulaması var. News in Levels. News biliyorsunuz haber demek, bir haber uygulaması diyebilirim. İngilizce öğrenme sürecimin başlangıcında çok faydalandım. Bütün haberleri yazarak çalıştım. Her gün bir haber çalıştım. Çok severek kullandım ama sonradan gerçekten dünya ve Türkiye'den haberleri görmek istemediğim için şu sıra News in Levels e, bakmıyorum.
In northern Argentina, there is a project to help green energy.
Çünkü dediğim gibi tek sebebi haber görmek istememem.
In northern Argentina, there is a new project to help green energy.
Bu uygulamanın çok güzel tarafı aynı haberi üç seviyeden sizlere sunuyor. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye.
In northern Argentina, a project is underway to support green energy.
İsterseniz Translate'ten çevirebiliyorsunuz ve telaffuzu var. Ee, işte bir yapay zeka ile telaffuz ediliyor.
On a
Çok böyle doğal bir ses değil ama yine de e, kelimelerin, cümlelerin doğru telaffuzlarını duyuyorsunuz. Siz de onunla birlikte söyleyebiliyorsunuz. Yeni versiyonunda üç e, soruluk bir de test yapmışlar. E, haberin sonunda haberin orijinaline gidebiliyorsunuz. Orijinal videosunu izleyebiliyorsunuz. Bir de haberi Türkçe translate yapabiliyorsunuz. Bütün dillerde çevirebiliyorsunuz. Dediğim gibi ben bunu İngilizce öğrenme sürecimin başında çok kullandım. Çok seviyorum. Sevdim ve çok faydalı çünkü İngilizce öğrenme sürecinde okumak, dinlemek, konuşmak hepsi çok önemli. <laughs> Ama en kolay yapabileceğimiz şey okumak. Bu yüzden siz de bu News in Levels uygulamasından veya internet sitesinden faydalanabilirsiniz. Sıradaki önerim bir internet sitesi. İsmi Youglish. Ben Instagram'da Reel videoları hazırlıyorum. Instagram'ı takip edebilirsiniz. I Learned English one. <laughs> I Learned English alamadım çünkü vermedi. Ben de one ekledim. Neyse, hazırladığım videolarda e, telaffuz olarak Youglish sitesinden faydalanıyorum. Nasıl bir site?
Slightly move something here, reblock it there.
Zaten şurada görüyorsunuz. Bir tane işte günlük hayatta duymak
I mean, how much
Yes, yes, exactly. I mean, so blocking is a, the big part of it.
istediğiniz bir kelime var. Ne olsun? Exactly. Tamam mı? Exactly. Kesinlikle anlamına gelen bir kelime. Tabii bunu e, çeviriciden çevirebilirsiniz ama gene yapay bir çeviri olur. Bu Youglish sitesinde bu kelimeyi yazdığınız zaman
reblock it there? I mean, how much
Exactly. I, be, I mean, it's,
slightly
size bir YouTube videosu çıkarıyor ve bu YouTube videosunda tam olarak bu kelimenin
move something here, reblock it there? I mean, how much
yes, exactly.
geçtiği bir video kesit sunuyor.
I, be, I mean,
Altta da yazısı var ve en güzel tarafı da videoyu hızlandırıp yavaşlatabiliyorsunuz. Defalarca izleyebiliyorsunuz. Ben bu siteyi hem videolarımı düzenlerken kullanıyorum hem de gerçekten canım sıkıldıkça bu internet sitesinde geziniyorum. Ay diyorum ne kadar güzel, günlük vloglarda kullanılan halini görüyorum vesaire vesaire. Gerçekten çok seviyorum, tavsiye ederim. En sevdiğimi ve şu sıra en aktif kullandığımı sona sakladım. Uygulamamızın adı Readable. <laughs> Readable isminden de anlaşılacağı üzere bir okuma uygulaması. İnternet sitesini bilmiyorum ama ben bu uygulamayı hem telefonuma hem de bilgisayarıma indirdim. Şimdi nasıl bir uygulama? Her seviyeden hikaye kitapları mevcut.
Haberler de mevcut ama ben bu uygulamanın hikaye kitaplarıyla ilgileniyorum. Şunu hatırlatmak istiyorum. British accent, English, <laughs> yani İngiliz aksanı var ama zaten bence her aksan çok güzel ve hepsini de duymamız gerekiyor bence İngilizce öğrenme sürecinde. Neyse, bununla da ilgili sonra anlatacağım neden olduğunu. Şimdi hikayeleri okuyorsunuz. Ben A bir A iki seviye seçtim.
Part one.
Hikayeyi biri okuyor.
The Young Prince Takes a Wife.
Listen e, tuşuna bastığınız zaman e, bir kadın veya bir erkek var.
Today is one of the last days of winter.
Hikayeyi okuyor. Siz de dışınızdan onun arkasından okuyorsunuz veya aynı anda okuyorsunuz.
It is a nice, warm day.
Sonra her böyle e, bir on cümle sonrasında kelime quiz'i var. Şimdi bu uygulama reklamlı, size beş tane can hakkı veriyor.
Soon the white flowers are under the sledge,
Siz bu kelime quizlerinde yanlış yaptığınız zaman can haklarınız gidiyor. Sonra üç buçuk saat kullanamıyorsunuz bu uygulamayı. Ama şunu dipnot olarak geçmek istiyorum.
House.
Kendi seviyenize uygun bir hikaye seçerseniz bu beş can hakkı size gerçekten yetiyor.
Winter. Street.
Hikayeyi okuyorsunuz, bilmediğiniz bir kelime var. Tık üstüne tıklıyorsunuz. E, kelimenin anlamı yukarıda çıkıyor.
Tape.
Veya cümlenin anlamını tam olarak idrak edemiyorsunuz. Benim çok oluyor. O cümleyi tık sola kaydırıyorsunuz.
And then they are behind it.
Cümlenin anlamı yukarıda çıkıyor. Sağa kaydırdığımız zaman bir hikayeyi anlatmaya devam ediyor. Ben hikaye okumayı çok seviyorum. Gerçekten artık böyle anladığım için de çok keyif veriyor. Daha önceden şey diyordum, ben elime kitap alıp o kağıdı hissederek okumayı seviyorum. Fakat bilmediğim, anlamadığım kelimeler o kadar çok ki hala çok normal. Her kelimeyi yaz, not et, işte sözlükten bak, telefonu aç, bilgisayarı aç. O kadar vakit kaybı oluyordu ki. Ama bu öyle değil. Yani gerçekten neredeyse yirmi dakikada bir hikaye kitabı bitirebiliyorum. Yavaş okusam bile hızlı hızlı bir şekilde okunuyor çünkü çok keyifli. Ben şu an on beş gündür çok aktif kullanıyorum bu Readable uygulamasını ve şu ana kadar beş tane, on günde herhalde beş tane hikaye kitabı bitirdim. Ama çok seviyorum, gerçekten zorla yapmıyorum. Evet, benim severek kullandığım telefon uygulamalarım ve internet siteleri şimdilik bu şekildeydi. Lütfen baştaki hatırlatmalarımı unutmayın. Sayıyı abartmayın. Önemli olan ne kadar çok uygulamaya sahip olduğunuz değil. O uygulamaları ne kadar kullandığınız önemli. O zaman bir sonraki videoya kadar see you.